Düzce Bölge Trafik Müdürlüğü dokuz günlük bayram tatili boyunca güzergah üzerindeki yoğun denetimleri boyunca yazılan ceza miktarlarını açıkladı. Buna göre ekipler hem Ankara istikametinde hem de İstanbul istikametine dokuz gün boyunca yapılan denetimlerde trafik kurallarına uymayan, emniyet kemeri takmayan, emniyet şeridi ihlali gerçekleştiren, trafiği tehlikeye sokan, makas atan, denetimlerde araçların sigorta ve muayeneleri bulunmayan iki bin yedi yüz altmış dokuz araca toplam on üç milyon altı yüz otuz bin altı yüz lira ceza işlem uygulandı. Ayrıca Anadolu Otoyolu ve D yüz Karayolu üzerinde Bölge Trafik Müdürlükleri sorumluluk sahasında yirmi bir kazada on sekiz kişi yaralanırken ölümlü kaza meydana gelmedi.